Herkese merhaba. Bugün nasıl tişört yapılır onu göstereceğim. İlk önce yapacağınız tişörtün şeyini seçin. Mesela Roblox tişört <clears throat> ne olsun? Okul üniforması mı olsa? Ne bileyim. Meko olsun. Yazıyorsunuz istediğiniz şeyi buraya. Aratmadı. Bekliyoruz. Bugün açılacak inşallah. Ne açtı? Mesela bu var. Ee, şimdi sağ tık yapıyorsunuz ve şurada resmi farklı kaydet var. Ona basıyorum. Ben böyle yapıyorum. Ee, sonra dosyalar açılıyor. İstediğiniz dosyayı seçip işte buraya kaydediyorsunuz. Şimdi e, size Roblox'tan o kısma nasıl geldiğinizi de göstereyim. Şimdi e, bir de bilgis sadece bilgisayardan yani bilgisayardan yani Chrome'dan açabiliyorsunuz. Telefonda çok zor o işlem. Zor değil de yani işte. Neredeydi bu Create? Şöyle oluyor. Şöyle oldu, ben de şifremi hatırlamadığım için her yerde yeni hesap açmak zorundayım. Chrome'a da işte gittim yeni hesap açayım diye. Oradaki kıyafetler de sadece orada olabiliyor. Yani yeni hesaba yükleyemiyorum. Tişört kısmına geliyorsunuz. Oradan Create'e basıp sonra burada upload yazıyorsunuz. Upload. Upload. Ee, heh, şunu yüklüyorduk işte. Upload ve yüklendi. Bunları satabilmeniz için şey olması gerek. On, en az en az değil. on Robux'unuzun olması gerek, yoksa satamıyormuşsunuz. O yüzden e, bunlar satılık değil.
Bir tek kendiniz kullanabiliyorsunuz yani. Sonra Roblox'a geri dönek. Geri geldiğinizde Clothing'de şey Clothing'de Classic T-shirts'te e, bildirim gelecek. Gördüğünüz üzere kıyafetiniz yüklenmiş oluyor. Benimki de burada. Gözükmüyor muhtemelen. Bu şekilde tişört yapabiliyorsunuz. Bunlar da eskileri. Nasıl kombinleyeceğiz derseniz mesela beyaz bir şey seçelim. Ee, altına beyaz bir şey giymeniz gerekiyor. Bunun gibi bir şey işte. Ben gene bir bakayım, bir deneyeyim. Beyaz acaba oluyor mu diye. Sanırım kollarını da yaparsam oluyor. Yok, böyle iyi. Sadece şey e, ten tonundan şey advanced yapıyorsunuz. Torsoyu seçip beyaz yapıyorsunuz bir tek torsoyu. Ve bu şekilde kombinleniyor. Bunun gibi kombinler uyduruyorsunuz. Az öncekini de e, şu şekilde yaptım. Roblox'un şöyle bir tişörtü var bedava. Bununla yaptım. Diğerinde. Aynı şekilde diğer siyah olan şeyleri de, az kalsın black diyordu. O kadar çok İngilizce konuşuyorum ki artık alışmış dilim, işte bu şekilde oluyor.